Arkadaşlar ben Sami. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Ayberk ile Minecraft bölüm iki, işte Ayberk ile değil ya.
Allah baltayı.
Minecraft Online iki. Bayağı bir gelişiyoruz.
Dur bir ben başlayayım. Sus.
Tamam da bir açıklama yapacaktım ya. <laughs> Arkadaşlar haritamız silin haritamız silindiği için o haritadan devam edemiyoruz.
Sus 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 sus. Sami sus, ben başlayayım. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Sami ile <laughs> Minecraft ikiyi oynuyoruz arkadaşlar.
Başla. Hebele gübele yapacağız.
Arkadaşlar o harita silindi, yeni bir harita açtık arkadaşlar. iki olarak sayıyoruz arkadaşlar onda.
Konuşma la, ben açıklayacağım.
Arkadaşlar e, Game Mode'dan aldınız demeyin arkadaşlar.
Usta ben açacağım.
O yüzden e, gözünüzün önünde yapıyorum arkadaşlar kendi yatağımı. Sami daha yapamadı, koyun alamadı. Ben bu eşeğe taktım, öldürürüm bugün.
Ya öldürme ya, ben onu arkadaşıma eşek çek çek yapıyorum.
Aynen, ona sandık koyarız değil mi?
Ne haber kanka, iyi misin? Ben de iyiyim, ne haber?
Evet, Sami dur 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 dur.
Burada video devam.
Bir şey oldu. O yüzden durdurmak e, yüzünde kaldı.
Evet Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Arkadaşlar Sami'ye bir tane koyun işte yün aldım. Sami tut.
At.
Ya da atmayacağım. Direkt kes al. Bana ne? Aa gece oluyor Sami.
Has ektir.
Gel bir gel şuraya yat bir. Yat bir gel. Gel. Gel bir. Yat şuraya bir.
Geldim.
Yat.
Uyuyamıyorum.
Yat bir yat.
Ya akşam olmadı da.
Tamam o zaman.
Ya koy şimdi koy.
Yatak sen de. Yat bir yat.
Zıplayayım biraz.
Hadi.
Uyuyamıyorum, dur. Heh, uyudum.
Kalktın mı yere? Uyuyamamışsın ki.
Uyuyorum.
Neredesin lan?
Uyuyorum.
Ana.
Tamam geç. Vay uçuyorsun kanka. Vuramıyorum da.
Ağzını gözünü dağıtırım.
Tamam ben ağaca çıkıyorum ya.
Niye?
Ya yerde durmak daha tehlikeli, ağaca çıktı.
Dur bekle. Kardeş ben neyle çıkacağım ağacı?
Bilmem. Bende biraz odun vardı, onunla çıktım.
Hangi ağaçtasın?
Bu ağaçta.
Üf be. Arkadaşlar hiçbir şey gözükmüyor.
Hava çok karardı be. Seni görüyorum ama. Seni görüyorum. Görüyorum seni.
Ben de seni görüyorum Sami.
Atlayayım mı üzerine?
Hadi lan.
Atlayayım üzerine Ayberk.
Döverim.
Gel. Oradaki insan mı zombi? Yok, ismi görünmüyor, zombi. Creeper'la zombi var.
Hadi lan oradan.
Minecraft oynamıyor oyun oynamıyor. Creeper'ın adını unutmuşum la.
Creeper diyorum ben artık.
Creeper.
Oğlum ağaç küçücük.
Küçücük, evet, küçücük. Cücük gibi.
La bu zombi geliyor.
Geliyor. Yaklaşma, döverim.
Creeper'ı Creeper'a da öyle bir şey diyecek mi? Ben Creeper diyorum.
Yok, o kalsın, o abimiz. Ona bir şey demiyorlar.
Oha üç tane tabi. Gel buraya gözükmüyor.
Üç tane mi Creeper? As.
Küfür etme, küfür etme, küfür etme.
Ben gidiyorum Creeper'ların yanına, uçmak istiyorum biraz. Zombi gelmesin ama.
Sami mallaşma.
Gel Creeper'laşalım Creeper.
Ölürsün, ölürsün ki.
Gel Creeper'laşalım. Za aa olmaz.
Ana, yün al lan oradan, yün al oradan.
Çok geride doğdum. Çok geride doğdum. Oğlum neredeyim ben?
Nerede doğdun?
Çok güzel memleketteyim.
Aa, yatağa yatmak olmuyormuş demek.
Yo oluyordu. Ben seni bulamıyorum.
Az yattın demek.
Ecik daha yatsaydın.
Eşikte.
<laughs> Oğlum nereye gideceğim ben, bulamadım yolumu. Gördüm seni, geliyorum.
La ilahe illallah.
Bana doğru gel. Sesime gel.
Sesin hemen yanımda Sami.
Gel buraya.
Heh dedi bir Sami kaç.
Sana bur... Aa.
Oğlum bir canım var, bir canım.
Oğlum gebertirim lan seni. Sen kimin o? Bebe böyle gelip beni mi dövecek lan? Velet yürü git şuradan. Aa velet suyun dibine battı, beni dövüyor.
<laughs>
Özür dilerim velet, vurma bana.
Böyle hep geç ol.
Aa velet bana bir of, velet beni dövüyor. Velet show.
Big Show'daki gibi.
Da oğlum suyun altına giriyor, bir yerden çıkıyor la.
Evet.
Bir yerine gidiyor, bir yerinden çıkıyor. Öldürdüm neyse. Tokat manyağı yaptım bunu.
Kim koydu bana Sami, senin Allah belanı versin sen.
<laughs> Zombi kodu. Zombi kodu oğlum. Zombi bir kodu uçturmuş. Zombinin elinde kürek var. Zombi saldırısına uğradım. Ölüyorum. Aa iskelet.
Sende değil mi lan eşyalarım?
Lan.
Ha?
Bende bir tek şeyim var benim.
Ne? Yatağım.
Hayır. Baltam.
Ne?
Baltam.
Evet, yatak lazım bana, yatak.
Balta lazım bana da. Balta var zaten. Balta şov. Sıkıp durma bak, döverim gelirsem. Ah kodumu tutturuyor la iskelette. Hasiktir.
Arkadaşlar izninizle bir gündüz yapsam olur mu?
Vurmasan oğlum. Bana vurma. Vurma bana.
Gündüz yapayım mı gündüz?
Vurma bana, yap. Öldüm zaten.
He?
Yap şunu ya.
Yapayım mı? Tamam.
Yapıyorsan yap, çabuk yap. Ölüyorum. Gel şu adaya kaçak.
Hmm.
Sen suya git. Yürü git suya, ben çıkacağım buraya.
Dur bir dakika, yanlış yazdım.
Ne haber Alex?
Ne yazıyordum?
Ya bir time set yaz, bir yazamadın ya.
Ha, tamam. Ne?
Hadi oğlum bak vuracağım.
Bir. Tamam abi yaptım abi, vurma abi.
Heh. Gözümüz bir güneş görsün ya.
Arkadaşlar çok özür dilerim. Şiddetle marufla yaptırdı bana eşi.
Uyduruyor yalan. Creeper'a daldım ben. Uf, Creeper patladı, öldüm.
Sen nerede döndün?
Yürü yürü, o adada kalacağız. Ben taktım o adaya. Ağaç ev yapacağım. Ağaç ev yapmadan hiçbir yere gitmem o adada. Serimizin amacı her yere ev yapmak zaten. Yapacağız o ağaç evi. O ağaç evi oraya dikmeden gitmek yok.
Geri. Ben yatağımı falan...
Yatağını buldum senin. Yatağını buldum. Gel.
Hayır ver ver ver. Koy oraya.
Al.
Aha odunları da ben buldum.
Tamam. Odun bende vardı.
Arkadaşlar. Oğlum bak yatağı falan şimdi boş ver de. Bizim... Ben şunları alayım.
Ev yapmamız lazım.
Ev yapmamız lazım. Doğru söyledin. Şuradaki şeyleri de alayım.
Şunları bir kırak.
Oğlum bak ben... O, aha odun var bir sürü burada.
Ben şu başladığımız başka bir yere yapacağım ağaç evi.
Ne?
Yüksek şuraya olur mu ki? Al buldum, gel nereye yapacağımız ağaç. La creeper geldi la la kaç la la.
Bana ne?
Ne biçim creeper'sın la? Senin creeper'lığına sokayım.
Tükür. Tükürelim.
Sokalım sokalım onun creeper'lığına.
Bak Sami. Ağzını gözünü kırdırtma.
Neyse öyle. Ölüyorum, hadi bir yere gidelim.
Nereye?
Bilmiyorum, gidelim.
Ağaç ev bende.
Ben yapacağım, bana ne?
Ben.
Yo ben.
Herkes kendi ağaç evini yapsın o zaman.
Tamam o zaman sen geride kalırsın. Ama ben ikide bir creeper sayesinde ölüyorum.
Creeper'ın yanında ne işin var?
Creeper benim yanımda.
O da var. <laughs>
Yo sen onu düşünmesen de olur. Yok o. O hayal et.
Sami. Kaç tane odunun var?
Koyun alma. Bir tane yünüm var.
Ne?
otuz iki tane de odunum var.
Kaç?
İşlenmiş otuz iki tane.
İşlenmiş odun.
Evet.
Koyunu ver koyunun. Ver.
Niye vereyim?
Yünü ver.
Niye? Benim yünüm olacak.
Geri yatak yapacağım geri.
Senin yünün yok mu?
Bak koysana şunu.
Bekle atıyorum. At yakala. Basket attım o.
Gel buraya, sana odun vereceğim odun.
Ya kendin yap bir şeyler. Ben şuraya ağaç ev yapacağım.
Eşek işte, sana vereceğim odunu.
Bende var odun.
Kaç tane?
otuz iki falan.
Bende bir stitch var, bir de yarım var.
Nereden aldın? G M'oda mı girdin lan?
Ee, G moda girdim.
G M'oda girmiş, itiraf etti.
Aha.
Creeper tam yanında patladı. Vay canına. Kaç kalbim gitti lan. Bayağı bir kalp gitmiş.
Güzel miymiş? Kim yanına geliyormuş Creeper?
Ölmedin ki geri.
Ama ben ölüyorum. Her seferinde geliyor, beni buluyor bir de.
Aha buldum seni.
Bir gelemedin mi? Sen ağaç evi nereye yapıyorsun?
Senin yanına. Hatta seninle birlikteyim ben.
Yan ağaca mı?
Seninle birlikteyim geri.
Öyle mi yapıyorsun? Az önce öyle değil diyordum. Neyse.
Şaka. Al al.
Ee, bekle. Bekle.
Al odunları veriyorum dur.
Şuradan merdiven yapacağım.
Attım attım bak önüne attım.
Tamam.
Aa, geldi mi?
Geldi, aldım.
Dur bir tane daha var. Ana!
Çüş.
Lan bende iki stick varmış gel.
Çüş, ne yaptın la o kadar sen?
Al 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 al. Ne bileyim bende iki stick varmış.
Nasıl topladın la o kadar odun?
Ne bileyim.
T M O'dan mı girdin oğlum?
He game moda girdim bak aç bak videoma.
Girmiş. Neyse buradan iniyoruz. Şimdi asıl mesele burası. Alt kat nasıl yapsam?
Neyi?
Alt kat.
İki katlı mı yapacaksın ağaç evi?
Alt katı da olacak tabi.
Alalım şunu bir.
Aklımda çok güzel bir fikir var. Aslında çok kötü de olabilir. Alt katı kale gibi bir şey olacak. Alt kattan çıkılacak dışarı.
Ben kırıyorum kardeş.
Hızlı biraz ay var.
Kurek mi var da?
Yok mu?
Yok. Baba sus baba.
Şöyle şuraya.
Şey yapayım mı? Tamam, çok güzel bir tane merdiven yapayım mı?
Merdiven yap, evet.
Çok güzel.
Bir dakika yapma dur. Lava ihtiyacım var bunun için.
Ne?
Lava ihtiyacım var.
Niye?
Lav lazım.
Ah, bitir hadi.
Evet arkadaşlar. Bir dakika, şurayı yaptıktan sonra kırma onu. Tamam. Şurayı yaptıktan sonra bitirelim bence. Ama zaman yetmeyebilir.
Susun susun. Kapa lan çeneni.
Ne oluyor Ayberk?
Hiçbir şey.
Yanlışlıkla vurdum, özür dilerim.
Allah senin belanı versin Sami.
<laughs> Zaten yanlışlıkla vurdum.
Allah senin belanı.
Oğlum vurmasana, dur, yanlışlıkla vurdum.
Arkadaşlar e, görüşmek üzere.
Evet.
Çık lan, ben denizin altında bitireceğim.
Bu video arkadaşlar, beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi.
Sus sus sus. Evet arkadaşlar, bu videoya on like'ın üstünde gelse şaka yaptım arkadaşlar. Bu videoya like atmayı unutmayın ve beğenmeyi.
Evet arkadaşlar, beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.